Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lodos dallarından ahşap bahçe kapısı yapacağız hep birlikte. Ben yavaş yavaş panomu boyamaya başladım. Ee, bu panoyu ben Eminönü'nden aldım, İstanbul'dan. Ee, isterseniz siz de böyle bir yuvarlak daire içerisine ya da kare ya da herhangi bir düz bir alana da yapabilirsiniz. Ben elimde bu tablom vardı, daha önceden temin etmiştim. Bunun üzerine çalıştım. Siz de istediğiniz şekilde herhangi bir ahşabın üzerine çalışabilirsiniz. Ee, yukarıyı kahverengiyle boyamaya başladım. Yavaş yavaş zeminimi oluşturacağım. Aslında şu anda yukarıyı görüyorsunuz ama tabii ki yukarısı değil, aşağısı. Evet, şu anda gökyüzü, deniz, tamamen aydınlatacağız tablomuzu. Renkler yine dediğim gibi her zaman söylüyorum, size kalmış bir şey. Tamamen kendi zevkinize göre renklendirebilirsiniz tablolarınızı. Bu çalışmayı yaparken önce kesinlikle tablonuzdan başlayın. Çünkü tablonuzu kurumaya bırakmanız gerekiyor. Daha önceden başlarsanız çok daha iyi olur. Ben önce kahverengiyi yaparken bir bant çekmiştim. Daha sonra o bantı çıkarttım, yani düz bir çizgi olması için. Daha sonra onu çıkartıp maviyle geçerken dikkatli bir şekilde diğer yüzeyini yapıyorum. Çünkü burada bant yok şu anda. Her zaman olduğu gibi fırça yönlerimize dikkat ediyoruz. Hep aynı yöne boyuyoruz. Kesik kesik bırakmamaya çalışıyoruz. Ee, yeni başlıyorsanız, yeni yeni öğrenmeye başladıysanız, yapıyorsanız eğer kenarlarında benimki gibi çıkıntı, yükselti olmayan bir ahşabı tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü fırçanız ortada yarım kalıyor. Bu tamamen el ayarıyla alakalı. Eğer ki düz bir alan üzerine yaparsanız daha rahat çalışırsınız. Bu çubukları kırtasiyelerde, milyoncularda hemen hemen her yerde bulabilirsiniz. Ben de oradan temin ettim. Kendim boyamadım. Zaten bir paketin içerisinde hemen hemen yedi sekiz tane aynı renkten oluyor. Ben kapımı bu çubuklarla yapacağım. Önce kapımı yapıştırıyorum ki hem tablom kuruyor orada hem de zaman kaybetmeden e, ve çalışmanın üzerinde yaparsanız eğer kurumadıysa renk veriyor, sorun oluyor. O yüzden en güzeli ayrı bir yerde çalışmak.
Bu arada köşede gördüğünüz gibi ben yine dışarıda topladığım kestaneler, at kestaneleri var. E, çok hoşuma gidiyor yolda gelirken böyle. Siz de eğer ağaçların bol olduğu yollardan yürüyorsanız eminim keşke bu kozalakları toplasam, bu kestaneleri toplasam, bir şey yapsam diyorsanız kesinlikle bunları alıp değerlendirebilirsiniz. Aslında şu anda rengim yavru ağızlı görünse bile e, flamingo pembesi kullandım ben burada. Birkaç kat sürmeniz gerekiyor. Evet, şimdi birazcık daha netleşti. Çünkü iki kat ve üç kattan sonra açık renkler her zaman biliyorsunuz astar oluşturulması gerektiği için. Şimdi üzerine koydum kapımı. Muhakkak bir şeyleri önce ayarlayın. Her zaman söylüyorum, açınızı, yerinizi belirleyin. Daha sonra yapıştırma işlemine geçin. Çünkü bir şeyleri yapıştırdıktan sonra geri dönüş çok zor oluyor. Hem zemine hem yapıştırdığınız aksesuarınıza zarar veriyor. Kapımızı da yapıştırdık. Bu arada gördüğünüz gibi ben lodos dallarını kullanıyorum. Yeni yeni kullanmaya başladım aslında. Yeni yeni keşfediyorum. Bu yaz Asos'tan topladık bu dalları biz sahilden. Aslında çok kıymetli dallarmış. Önceden de hep görürdük ama hiç böyle ay ne kadar güzel, hani eminim siz de gezdiğiniz gördüğünüz yerlerde ne kadar güzel deyip baktığınız ama ne yapabilirim ki bununla dediğiniz dallar bunlar. Gerçekten e, çok güzel değerleniyor. Çok güzel işe yarıyor. Ben bunları kendim topladım ama internette bunların satışlarını yapan sayfalar da var. Oralardan da temin edebilirsiniz. Evet, yapay yeşilliklerden yapıştırıyorum. Bunu da kırtasiyeden temin ettim. Siz de çevrenizdeki kırtasiyelerden muhakkak temin edebilirsiniz. Yapı marketlerde de var bunlar. Oralardan da temin edebilirsiniz. Silikonun evet gördüğünüz gibi sürekli böyle ipleri kalıyor. Onları temizliyorum. Evet, yeni bir dal koydum kenara ve üzerine meşe palamudu koydum. Meşe palamutlarını da ben kendim topladım. Onlar da çok hoşlar, çok güzeller. Bu arada ben tabii ki her zaman her videoda olduğu gibi size meşe palamudu ile ilgili bu sefer bilgi vereyim. Kullandığım malzemelerden bilgi vermek benim çok hoşuma gidiyor. Ki aldığım yorumlardan sizin de ilgi çektiği, sizin de ilgilendiğinizi anlıyorum. E, bu arada meşe palamudu demişken evet şimdi onunla ilgili konuşalım. Meşe palamudu gerçekten ben de okuduğum zaman çok şaşırdım ve çok faydalı bir şeymiş. E, kendiniz topluyorsunuz meşe palamudunu ve kurutuyorsunuz. Güneş görmeden bir alanda kuruttuktan sonra onu çekip toz haline getiriyorsunuz. Ve toz haline getirdikten sonra balla karıştırdığınız zaman öksürüğe, Akciğerlere çok iyi geliyormuş. Onun haricinde, e, kaynatıp suyunu beklettikten sonra ertesi gün içince bağışıklık sistemine, bağırsaklara, e, çok faydası varmış. E, kolesterole, şekere inanılmaz, gerçekten çok faydalı bir bitkiymiş. Normalde evet biz ağaçta görüyoruz, çok hoşumuza gidiyor ama faydalarından dediğim gibi benim de pek bir bilgim yoktu. Ben de kullandığım zaman malzemelerin hani ne işe yaradığını, neleri iyi geldiğini merak edip araştıranlardanım. Kesinlikle sizin de çevrenizde varsa kurutup kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, kapımızın önüne küçücük bir deniz yıldızı yapıştırıyorum. Köşeye bir tane kozalak yapıştırıyorum şu anda. Daha önceden benim elimde boyadığım hazırda olan bir kozalaktı bu. Sadece ortasına, e, altın renginde yaldız sürdüm ve değerlendirdim. Muhakkak siz de yaptığınız, e, aksesuarlardan kalan parçaları sakın atmayın. Ben küçücük bir şey kalsa bile muhakkak başka bir çalışmada değerlendirebiliyorum. Bu kozalak da öyleydi. Kozalaktan kapı süsü video yapmıştık biliyorsunuz daha önceden. İzlemediyseniz de onu da izlemenizi tavsiye ederim. Oradan kalan küçük kozalaklardan bir taneydi ve ben bunu değerlendirdim. Çok da güzel oldu çünkü temamın genelinde mavi olduğu için, kendisi de lacivert tonlarında olduğu için çok güzel, çok şık oldu. Küçük at kestanesinin açılmamış halini de koydum aşağıya. Evet, bir tane şekerimsi gibi bir taş. O da altın yaldızla boyandı. Onu da yapıştırdım kenara kapı süsü olarak, kapı kolu olarak, hatta kapı süsü değil. Yavaş yavaş da çalışmamızın sonuna geliyoruz. Toplanıyor. Ufak tefek aksesuarları ben daha sonra da boşluk kaldıysa onları da ekleyebiliyorum. Tamamen siz de temanızı oluşturduktan sonra ufak tefek parçalar da ekleyebilirsiniz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım çalışmamı beğenmişsinizdir ve denersiniz. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.